Sapanca merkeze giderken komple ahşap işlemeli olan, el, el işlemeciliği olan bir ahşap showroom'una denk geldim. Burada ilginç şeyler var. Bunları size göstermek istiyorum. İstersen şöyle sıradan bir göstereyim. Burada komple ahşaptan yapılmış bir at figürü var. Şöyle bir şelale figürü var. Gördüğünüz gibi burada çiçek saksılar yapılmış. Sanırım bunlar bambudan. Bambu ağacına yapılmış böyle bir sedir gibi bir şey. Gördüğünüz gibi burada ilginç değişik şeyler var. Bu mağazanın içine girmek istiyorum. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hayırlı, iş, hayırlı işler.
ايه ايه Sağ olasın. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Bu e, teak ağaç Endonezya. Yani hazır Endonezya hepsi.
Gezebilir miyim? Gezebilir miyim?
Evet. Tamam, sıkıntı yok.
Evet. Malzemelerin komple tiki ağacının olduğunu söylüyor abimiz. Burada şöyle gördüğünüz gibi hediyelik eşyalar falan var burada. Takı sandığı. Böyle bir masaüstü. Masanın üstüne konacak hediyelik eşyalar var, tepsiler var. Gördüğünüz gibi böyle değişik şeyler var. Komple bunlar ahşap ağaçtan. El oymacılığı yapılmış. Komple tiki ağacı olduğunu söylüyor arkadaş.
ليش أربعة؟ أنا حصتين خمسة بتعتبري.
Sunshine Mobilya diyor. Sanırım sahibi de
لا لا حتى ندى حتى ندى بدها مصاري، يعني شو مو أكثر مو بدها مصاري، الدلالات الشتويات.
yabancı, Türk değil. Burada zaten yüzde doksan esnaf yabancı, Arap olmuş. Şöyle gördüğünüz gibi değişik değişik figürler, eşyalar, hediyelik eşyalar. Birçok ürün var. Sapanca merkezde eğer yolunuz düşerse buradan
نجوى وندى ولاد أمل نص.
almak istediğiniz ürünleri alabilirsiniz. Sanırım buranın sahibi Suriyeli. Zaten burada birçok esnaf Suriyeli. Arap kökenli çoğu. Ama gerçekten müthiş ürünler var. Burada şöyle bir salıncak var.
Böyle yine bir klasik sedir grubu yapmışlar. Bu da küçük sehpa, küçük masa. Şöyle gördüğünüz gibi ilginç ürünler var. Şu servant bambudan yapılmış. Şöyle bir klasik bir yatak odası. Yatak, dolap, yatak başı ve ayak ucu şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle bir vitrin koymuşlar. Yine tik ağacından. Böyle sandalyeler var bambudan. Ve şöyle güzel bir ayna. Küçük masa. Altındaki ayakları da komple kök ağaçtan yapılmış. Bunların birçoğu el oymacılığı yapılmış işler. Şöyle gördüğünüz gibi bir köşe takımı var orada. Değişik bir ayna modeli. Böyle ilginç değişik bir yine oturma grubu. Bahçede kullanmak için. Harika ayna modelleri var burada. Şöyle duvara asmak için Kur'an yazan duvar tabloları var. Şöyle bir kral koltuğu. Şöyle yine el oymacılığıyla yapılmış bir kapı modeli var. Bombeli, el işçiliğiyle yapılmış, el oymasıyla yapılmış ürünler bunlar. Burada şöyle bir aslan figürü var. Burada da yine bahçelerde uygulanmak için salıncak koymuşlar. Gerçekten çok güzel burası. Sakarya'da böyle ilginç değişik şeyler gerçekten çok fazla. Görmek isterseniz, almak isterseniz Sapanca merkezde burası. Mağazada başka neler varmış? Şöyle yine dolaşmaya devam edelim.
Evet, şöyle yine gördüğünüz gibi ağaç köklerinden bir sandalye modeli. Değişik bir şey olmuş burada. Dörtlü gruplar halinde. Yine böyle ağaç köklerinden masaya yapılmış. Üstüne ahşap tablo yapılmış. Orası da showroom'un deposu. Burada da yine ilginç değişik şeyler var. Yine şöyle ağaç köklerinden küçük sehpa yapılmış. Yine burada ağaca Kur'an-ı Kerim yazmışlar. Bunlar da herhalde sanırım ambalajlı, sevkiyete hazır ürünler olsa gerek. Ya da yeni gelmiş ürünler. Ve değişik bir köşe takımı. Burada yapılan işlerin çoğu el oymacılığı sanırım. Şöyle bir sandık var burada. Yine ağaçtan, ağaç köklerinin birbirine sıkılmasıyla, tutkallanarak yapılmasıyla meydana gelen bir sandık. Şöyle yine bir küçük masa. Üzerine siyah cam konulmuş. Füme cam üzerinde. Bunların üretimini burada mı yapıyorsunuz? Bunların üretimi burada mı oluyor? Siz mi üretiyorsunuz?
Bu, bu yeni, bu yeni.
Üretimini siz mi yapıyorsunuz? Bunların üretimini siz mi yapıyorsunuz?
Hazır Endonezya hepsi.
Endonezya'dan mı geliyor buraya?
Evet, evet.
İthal ürün bunlar yani.
Evet.
Burada değil.
Yok.
Oradaki ağaçta Arapça yazıyor.
Ee, hangisi?
Burada buradaki ağaçlarda Arapça yazıyor.
Bu e, Kur'an, Kur'an.
Bunları kim yazıyor? Tamam Kur'an.
Bu Kur'an.
Tamam okey. Burada Kur'an yazıyor. Bunları bunları kim yazıyor?
Hangisi? Evet. Bu?
Bu Endonezya'dan mı geldi?
Evet, Endonezya, Endonezya. Hazır Endonezya.
Endonezya'dan mı geldi?
Evet.
Bu Kur'an'ı Endonezyalılar mı yazmış?
Evet.
Bu ürünler hepsi Endonezya mı?
Hepsi Endonezya.
Hepsi Endonezya.
Evet.
Sen Suriye mi?
Evet.
Suriyelisin.
Evet.
He, mekan sahibi misin?
Şam'da.
Tamam okey, Şam.
Ama ben çalışıyorum, burada çalışıyorum.
Ha, çalışıyorsun.
Evet.
Buranın sahibi Türk mü?
Sahibi Türk Filistin karışık yani.
Ha, Türk Filistin karışık. Ha, anladım. Yani bütün ürünler Endonezya'dan geliyor.
Evet, evet.
Ha, arkadaşlar ben ürünleri burada üretildiğini düşünmüştüm.
Yani her şey her şey hazır Endonezya.
Ürünlerin burada üretildiğini düşünmüştüm ama bunların birçoğu yüzde doksanı Endonezya'dan geliyormuş. Ama birçok kütüklerde Arapça yazıyor. Şöyle yine bambudan böyle bir paravan yapmışlar. Servant.
Şuna bakar mısın? İlginç, çok değişik bir şey bu da. Sanırım bu da yine ağacın köklerinden yapılmış bir ürün. Hepsi birbirinden güzel gerçekten yani. Şöyle değişik bir masa, masa tablası. Şöyle gördüğünüz gibi yine kütük ağacın üzerine Arapça bir şeyler yazmışlar. Çok güzel görüntüsü var gerçekten. Ahşap işinden ben de anlarım ama böyle değişik şeyler ilk defa gördüm. Bu ürünlerin hepsi tik.
Tik tik.
Tik.
Tik ağacı evet.
Ha, İreko var mı bunların içinde? İreko. İreko. Afrika ağaç. İreko var mı bunların içinde?
Aa, Afrika evet.
Tamam, bu tik Afrika. İreko da Afrika. İreko ürün var mı bunların içinde? İreko.
Yani aynı, aynı, aynı evet.
Yani aynı tik. Aynı tik. İreko tik aynı.
Tik, tik bir numara. Bir numara ahşap. Tik.
Biliyorum. İreko, İreko tik aynı.
Sonra evet.
Yakın. İreko tik yakın.
Evet, evet, evet.
Anladın? Bunlarda İreko var mı?
Yok.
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 Komple tik.
Komple tik evet.
Okey. Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Şu malzeme ne? Şu malzeme?
Bu duvar. Bu duvar aynı.
Hayır, ahşap mı yine?
Evet, evet ahşap. Bu e, bambu. Aynı.
Bambu.
Evet, bu bambu aynı.
Ha, bambudan yapılmış.
Evet.
Şunlar da bambu sanırım değil mi? Şu şey paravan. Bu paravan da bambu.
Bu e, bambu evet.
Evet.
Elektrik burada var, lamba. Bu satıldı müşteri.
Ha, lamba koymuş. Evet. Bu elektrik kafalarda mı yanıyor sadece?
Evet. Evet, evet. Burada elektrik, burada elektrik çok güzel.
Anladım. Ya bu paravan.
Evet. Paravan.
Evet. Güzel. Arkadaşlar bu bambu paravanın kafalarında elektrik koymuşlar. Böyle lamba koymuşlar. Ee, şöyle görmek isterseniz yakından göstereyim ben size. Şöyle üç bambuda beş bambuda bir beyaz bir lamba koymuşlar.
Bu taraf aynı.
Bunların kafalarında ışıklar yandığını söylüyor arkadaş. Işıklar renkli mi burada? Renkli mi ışıklar? Beyaz mı?
Yok, beyaz, beyaz burada, beyaz aynı. Model.
Yok yok, bu lambalar beyaz mı yanıyor? Renkli mi?
Beyaz, beyaz, evet.
Beyaz ha.
Beyaz, evet.
Evet. Bu da mı paravan?
Bu e, çiçek. Burada çiçek, evet, aynı.
Çiçekli.
Burada var. Aynı.
He, saksı.
Evet, saksı, evet.
Kapının önündeki gibi yani.
Ha.
Arkadaşlar burada da yine adam resmen destan yazmış burada. Ağacı komple her tarafına çiçek, böcek ne varsa doldurmuş. Gerçekten el emeği göz nuru dedikleri bu olsa gerek. Dehşet şeyler var burada. Hepsi görülmeye değer gerçekten.
Bu çiçek. Burada çiçek.
Saksılık yani onlar. Tamam. Yine bambudan burada bir saksılık yapmışlar. Bunların başına da istenirse lamba konabiliyormuş. Işık aydınlatma yapılabiliyormuş yani.
Aleyküm selam.
Bu ne? Bu?
Bu kafas.
Kafes.
Kafes, evet.
Ne kafesi bu?
Bu tik ağaç aynı.
Yani hayvan ne?
Hayvan büyük, evet.
Kuş. Ku, kuş.
Kuş, kuş, kuş büyük, küçük.
He. Evet.
Evet. Küçük e, aynı var.
He, evet.
Burada.
Evet. Bu da yine kuş kafesiymiş böyle.
Üç metre, dört metre.
Çok devasa bir şey biraz. Sanırım bunda herhalde yedi sekiz tane on tane kuş beslenebilir. Burada da yine bir iki tane kuş için yapılmış yine tik ağacından küçük kafesler var. Gördüğünüz gibi.
Bu ağaç kahve.
Şu
Bu ağaç kahve. Kahve.
He?
Kahve ağaç.
Kahve ağacı.
Kahve ağaç, evet.
Kahve ağacı.
Evet.
He, anladım. Şu gördüğünüz ağaç da kahve ağacıymış. Yine uçlarına aplik, aplik lamba koymuşlar.
Lamba.
Aydınlatmak için. Bunu da bahçede falan kullanabilirsiniz. Şöyle değişik bir sandalye dikkatimi çekti. Bunların üzerine sanırım bu şeyden sonra, işlemeden sonra polyester koymuşlar. Üzerindeki malzeme polyester mi?
Evet.
Polyester mi üzerindeki?
Boya şeffaf.
Natürel boya mı? Yoksa polyester mi?
Tabii tabii.
Hayır hayır.
Ya.
Cila, cila polyester mi?
Jila çok az, şeffaf.
Ha, polyester yok.
Yok.
Ha, cila yapılmış yani.
Evet.
Tamam. Ben polyester sandım ama üzerine cila yapmışlar bunu. Çok güzel duruyor gerçekten. Çiçek figürü var yaslama yerinde. Ortasında da ağacı tomruğunu küçük küçük kesip göbeğine yerleştirmişler. Aynısı şurada da var. Sanırım bunlar bir takım. Burada da yine kral koltuğu, koltuğu gibi bahçe malzemesi yapmış yine bambudan.
Bu da var. Bu da var. Ahşap.
Evet. Bu da salon gibi yerlerde duvara ahşaptan böyle bir fon yapılmak, yapmak, yapılması için ahşaptan böyle bir dekoratif bir şey yapmışlar. Çok güzel bir şey olmuş gerçekten. Şu da ahşap mı?
Ahşap, evet.
Bu da ahşap mı?
Evet, evet, ahşap. Bu sade var, var sade burada.
Bunun, bunun malzemesi ne? Bu, malzemesi ne? Bambu mu bu da?
Evet.
Bambu mu?
Yok, bambu yok, ahşap.
Ha, komple ağaç.
Ahşap, evet.
Evet. Burada da yine ağacın ince dallarını küçük küçük kesip birleştirmiş böyle bir ayna çerçevesi yapmışlar. Üzerine de boyayla değişik yıldız ve değişik farklı figürler boya, boya yapmışlar.
Burada var e, sade, aynı sade.
Bu aynı.
İçeride daha bir şeyler var diyor.
Aynı sade.
Az önceki aynanın boyanmamış sade hali.
Yani boya yok. Burada var.
Komple ağaçtan yapılmış. Böyle bir ayna çerçevesi, değişik bir şey.
Burada var.
Bu ne?
Bu ahşap aynı.
Ahşap yani malzeme nerede kullanılıyor bu?
Evet, evet, evet. Evet.
Duvarda mı? Duvara mı asıyorsun sadece?
Duvar.
He.
Yok, yok duvar. Bu burvaz. Burvaz.
Burbaz ne?
Burvaz. Burada. Duvar, burvaz.
Anladım.
Evet. <laughs> Evet, tablo, evet.
Tablo yani, tablo. He, evet.
Bu aynı.
Burada da yine değişik bir altının üstünde değişik bir ağaç köklerinden figürler yapmışlar. Çok güzel değişik bir duvar tablosu. Evet.
Bu model, model ahşap.
Burada da yine böyle değişik bir ayna modeli var. Burada da ağacı maktasına değil cumbasına göre kesmişler. Yani ağacı köklerini yatay değil dikey olarak kesmişler. Böyle bir ayna çerçevesi yapmışlar. Şurada da değişik bir yine ağacın köklerinden çiçek figürü yapmışlar. Çok güzel. Şöyle değişik bir tablo var burada. Gerçekten burada ne ararsam yok yok. Her şey bir harika burada.
Sunshine. Sunshine.
Evet, az önce az önce aldım. Arkadaş firmanın reklamını yapmak için Sunshine Mobilya dememi istiyor. Şöylece onu da arkadaşı kırmayayım. Şöyle onu da size göstermiş olayım. Sunshine Mobilya'nın showroom'u burası. Evet, yine şöyle burada gördüğünüz gibi ofis için patron koltuğunun arkasına konması için böyle bir vitrin. Şu da değişik bir şey. Bunu da yine sanırım bambudan yapmışlar. Evet, bu da bambunun ince ince kıyılmış hali. Yaprak halinde kıyılıp sonra böyle örgü haline dönüştürülmüş hali. Değişik bir dolap olmuş. Gerçekten harika. Yapan ellerine sağlık. Yani her yerde nereye baksanız hepsi birbirinden harika. Hepsi birbirinden güzel. İnsan nereye bakacağını şaşırıyor gerçekten. Şöyle bir saat görünümleri var. Saat figürleri var. Gerçekten. Şu ağaca bakar mısınız? Adam ağacın üzerine resmen Arapça bir dünya yazı yazmış. Kim bilir buna kaç gün uğraştı bu adam. Şöyle bir kral koltuğu gibi değişik koltuk modelleri var. Sandalye modelleri. Aplikler, yine tablolar vesaire gibi birçok ürün var. Ben de çekeyim onu. Şöyle değişik bir sandalye modeli var. Onu da görmenizi istiyorum. Gerçekten burada da yine değişik bir sandalye modeli var. Onu da yine bambudan arkasını örgülü yapmışlar. Hasır tarzı. Masaların üzerinde kullanmak için değişik bir ürün. İçine herhangi bir şey koyabilirsin. Çiçek, böcek vesaire gibi. Şöyle farklı farklı ürünler var birçok. Burada da yine ağaç kakan kuşunu ağacı gagalarken figürünü yapmışlar.
Burada da yine atlar koşarken böyle değişik bir portresini yapmışlar. Gerçekten burası girdiği zaman insanın nereye bakacağını şaşırabileceği bir yer. Şunu da alayım, bunu da alayım, onu da alayım diyebileceği bir yer gerçekten. Ne ararsanız var yani. Burada da yine bir ağaç kakanın sanırım yuvasının içine bakarken ya da ağacı gagalarken yapılmış değişik bir figürü. Gerçekten çok farklı ürünler var. Ürünlerin Endonezya'dan geldiğini söylüyor arkadaş. Burada da yine bordür tarzı böyle değişik bir oyma stili var. Çok güzel olmuş gerçekten. Yapanın ellerine sağlık. Arkadaşlar, bu ağaç oyma işçiliği yapılan showroom'dan çıkıyoruz. Çekimimiz burada son buluyor. Değişik ilginç şeyler bulduğum zaman yine inşallah onları da göstermeye çalışacağım. Şurada değişik bir figür var, onu da göstermek istiyorum aslında size. Şaha kalkmış kanatlı at figürü. İlginç değişik bir şey olmuş. Bunu da göstermiş olayım size. Kral koltuğuna oturmak istiyorum. İzniniz olursa bunu size göstereceğim. Buna eskiden Bülent Ersoy koltuğu derlerdi. Bilmiyorum ne derece doğru. Şöyle görmenizi istiyorum. Değişik bir koltuk. İki kişi çok rahat oturabilir burada aslında normalde. Şöyle komple bir görmenizi istiyorum. Evet arkadaşlar, yayınıma burada son veriyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.